Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yogbox serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi e, bunu yapamamıştım tabi. Bu çiftçi böyle geziyordu kendine göre ve işte bir şeyler diyor. E, madenci çalışmayı durdurmuştu. Devam eder inşallah. Niye devam etmiyor? Ha, şu an hiç küre yok, tamam. Çalışmaya devam ediyor. Demek ki yani sanırım madenci yağmur yağıyor diye durmuş.
It's your gold.
Ne saçma, yağmur yağınca maden mi durur? Ama şimdi devam edelim. Shovel istiyordu madenci. Hemen ona bir shovel yapalım. Şuradan. Madenci benden çok malzeme kırıyor. Fakat hiçbir şey de bulamıyor. Yani böyle de bir sorun var. Herhalde bu gitgide yani şey azaldıkça bir şeyler bulacak. Yine aşağı bakayım. Var mı sende? Meşalesi var, tamam. Fakat nereye gidiyor? Aa, bu sefer de herkes uyumaya gidiyor. Madenci sen ne tembel adamsın o kadar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi herkes uyuduğu zaman benim için gece hayatı başlar. Ben ne yapar mıyım? Gece gece ne yapacağım bilmiyorum. Çünkü gece koyun da olmuyor. Korkuyorum arkadaşlar, korkuttular beni. Şu an ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Koyun bana lazım, koyun koyun. Biraz sonra yaratıklar çıkacak. Benim, benim şehir hep uyudu. Hiç beni koruyan yok zaten. Biraz sonra yaratıklar çıkacak, ben ne yapacağım bilmiyorum. Hiç koyun yok ya. Bana arkadaşlar inat yapıyorlar. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim, son anda geçtim. Bana inat yapıyorlar. Dediğim gibi koyunum yok hiç. Yani koyun hariç bütün ne kadar hayvan varsa hepsini gördük. Hep beraber. Ben buraya saldıracağım ya. Çünkü gece yapacağım pek bir şey yok. Artık ölürsem geçmiş olsun. Ne diyeyim? Saldırıyorum. Hazır mıyız? Tabii ki de ben değilim ama. Bismillah. Evet, hemen geldi altın zırhlı. Yakarım ulan seni. Oo, bana ne biçim vurdu. Oo, vurma vurma, sakın vurma. Altın zırhlıya çok iyi vurdum ama. Bir de yanıyor ya, benim için güzel. Ama bana da güzel vurdu yani, iyi vurdu bana. Hemen canım artsın. Evet, burada sandık da yok. Ocaklarda falan bir şey de yok ne yazık ki. Ne yapacağım şu an bilmiyorum. Evet, sandığa en son geldiğimizde karpuz falan vardı, yiyecekler. O ne? O ne? Oo, öldüm. Hile var yani arkadaşlar. Yoksa ben ölmem biliyorsunuz. Ama hile yaptılar bana. Öldüm şu an. Evet, bir sürü yaratıklar var. Kaçmaya çalışıyorum.
Yani gece ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Ama, e, bir şekilde halletmeye çalışacağım. Çünkü koyun bana lazım. Hiç koyunum yok. Sandık mı bu? Hayır. Ya o kadar adamsınız. Sandıklarınız her geldiğimde boş mu olur ya? Adam sandığın içine bir şey koyar. Ben de bari gece ne yapayım? Şunlardan bir toplayayım bari. Çünkü bir de şey var. Ee, bu diğer bizim town hall yapan inşaat usta var ya. Ahmet Usta. O şey. Ben ona Ahmet Usta adını verdim bu ara. Bu arada. Ee, onun için malzeme toplamamız lazım. Çünkü çok malzeme istiyor. Çünkü kum falan isteyecek bir sürü. Hadi kumlara bir şekilde ayarlarız da. Bir sürü malzeme istiyor. O yüzden onun için malzeme bulmamız lazım. Yani elimizden geldiğince böyle kaldırım taşı falan keseceğiz. Keseceğiz demişim işte. Kırıp toplayacağız. Evet, kaldırım taşı dedim. Kaldırım taşı geldi ama bundan iki tane oldu. Onlar hala tabii ki de ne işe yaradığını bilmiyorum. İleride bakarım ya. Şimdi acelesi yok. Şimdi o burada bir sürü akrep var. Şuradan ben hemen ne yapacağım? Tabii ki de kazma yapacağım. Hemen şöyle kaldırım taşıyla yapalım bir tane kazmamızı. Bunu da aldık mı? Tamam. Hazırız. Köyüm, aa köyüm bu tarafta, ben yanlış gidiyormuşum. Koyun, aa inekmiş. Koyun zannettim bir ara, o kadar sevindim ki. Ama burada hayvan var. Demek o zaman buralara gidelim. Buralarda hayvan var. Ya o zombi de var bir sürü. Şu an çok korkuyorum. Şu an o kadar korktum ki. Şu an o kadar korktum yani. Haritaya bakıyorum elimden geldiğince, yoksa benim işim kötü. Bir de bu arada kılıcımda ateş efekt şey olduğu için ateş yeteneği, e, pişmiş çıkıyor bunların da etleri de. Bu güzel bir haber. Evet, içerisi bayağı tehlikeli dedim. Hemen bir tane geldi zaten. Çok da güzel olmadı açıkçası ama öl, öldü. İnek, inek gitme oraya. Orası tehlikeli. İki tane doğdu. Hemen kaçmam lazım. Geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Kaç, buradan gidiyorum. Kaç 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 kaç. İki tane var. İki taneler. İki taneler. Hemen kaçmam lazım. Geliyorlar ya. <gasps> Vurdu. Tek yemek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Tamam da şey nerede ya? Koyun yok. Arkada bir hayvanlar var toplu. altmış. altmış. Hiç koyun çıkmaz mı ya bir yerde? Bana koyun lazım. Nefes alsın yeter artık. O şekilde döndüm yani. Gece artık şu geceleri, lanet olası geceleri yaşamak istemiyorum. Bana koyun lazım.
Atlar öldürünce ne çıkacak? Deri çıkacak. İşe yaramaz. Bana dediğim gibi şu an koyun lazım. Evet, gidemiyoruz. Şunları hemen yiyelim. Ata da binilmiyor bu, bu pekte. Normalde hani normal Minecraft'ta ata biniyorum ama bu pekte binilmiyor ata. Yani ben binilmiyor diye biliyorum, doğru, daha doğrusu binilmiyor demeyeyim de. O değil de biz ne yapacağız? O biz ne yapacağız? Her gece her gece böyle şeyler mi başımıza gelecek bizim? He? Ne yapalım acaba? İçelim mi biz? İçki falan mı içelim? Efkardan. Her gece her gece başımıza, başımıza böyle şeyler geliyor bizim. Benim acilen koyun bu. Evet, zombiler gördün beni, görme beni. Ben burada yokum. Tamam. Evet, çok güzel aşağı düştüm. Ya benim ormandan bir şey bulmam lazım ya. Ormandan bir şey bulmam demeyeyim de şey koyun bulmam lazım. Çok güzel de tarzanlık yaparım. Şurada bir şey var ama ne ki o? At falan mı? At deme. Bari koyun olsun da bir tane olsun hani. En az oldu mu şimdi bu? Oldu mu şimdi bu? Tavuk çıktı. İnsafsız. Şurada Aa! Şansıma örümceklerin orada koyun buldum. Çok şanslıyım şu an, çok sevindim ya. Vallahi bak. Yaşasın ulan. Koyunumuzu bulduk. Vallahi bak çok güzel oldu bu. Ana iki tane ama. Ama iki tane. Olmadı ki bu. Tamam, iki tane yünümüz oldu şu an. Çok mutluyum şu an. Hemen bir tane, hemen bir tane koyun lazım bize. İki tane yünümüz oldu. <gasps> Bismillah. Ne yapacağız sana? İki taneler. İki taneler. <gasps> İki taneler. Vallahi iki taneler. Öldüm arkadaşlar. Öldüm arkadaşlar. Bir de bu vuruyor. İnsafsız şu küçük, şu küçük var, o öldürdü beni. Yoksa ben ölmezdim biliyorsunuz. Ben hemen bir tane daha yün bulacağım. Ondan sonra artık uyuyacağız. O kadarlık hasret bitecek arkadaşlar. U- uyumamız lazım. Uyku büyük ihtiyaç yani. Uyuyamıyorum çünkü. Uyumamız lazım ama uyumamız lazım. Çok güzel cümlenin sonrasında hemen uyumamız lazım. Arkamdan fare geliyor. Fare mi kedi mi göremedim ama. Şimdi haritadan görürsünüz. Her tarafım kırmızı yer. Evet, öldüğüm yeri de gördüm. Aa, benim levellerim orada. Ama buraya da gitmek istemiyordum aslında. Sen öldün değil mi? He? Sen de öl. Bakalım. Oo, oran, bura ne kalabalıkmış.
Burası çok kalabalık. Ama levellerimi almak istiyorum. Aldım levelimi, kaç. Kaç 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 kaç, şu an düşmanların arkasından kaçtım. Oo, önümde de bir sürü düşman var. Arkam, oo, bayağı bir girdi benim arkamdan bir şey ama. Evet, her yer burada. Şu an nasıl bir durumdayım ya. Bir... Bu ne? <gasps> Kurt adammış. Ben de üstüne gidiyorum. Oo, arkam hayalet falan var. Arkadaşlar harita, haritaya bakın. Mutlaka haritaya bakın. Etrafım çevrilmiş durumda benim. Ne haldeyim. Şu adam var, iğrenç şu adam. Sabah oluyor. Ben köyüme gitmek istiyorum ya. Bu ne? Kurt bulduk. Aa, kemiğim de var. Aa, kankim oldu. Gel kanki, buraya gel. Ama koyun yok. Aa, şu beyazlıklar koyun olsun bari ya. Ha, evet, bir tane kankim de oldu arkadaşlar bu arada. O benim korumam, yardımcım. Çekil bir oradan. O elimde kılıç yok. Ölmek istemiyorum burada. Çünkü karşıda beyazlık var, ölmek istemiyorum. Oha, kafama atladı. Şu beyazlıkları görmeden ölmek istemiyorum ama beyazlık bu ne? Hadi koyun olsun. Hadi koyun olsun. Evet, hepsi fareymişti. Çok mutluyum yani şu an bu habere karşısında. Neyse. İki tane biz yünümüzü bulduk. Artık geri kalanını da bir dahaki akşam veya sabah hallederiz. Akşam zor oluyor çünkü. Bu arada arka-, Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan sana? Bu arada arkadaşlar yani gördüğünüz gibi kankim doldu. Köyde çok uzakta bizim. Artık kurt var bende. Atıl kurt diyeceğim, saldıracak düşmanlara. Neden gidiyoruz biz? Koyun yok mu koyun? Şurada, şurada falan tavşan. Öldü. Koyun lazım bana ama. He, şöyle bir koyununuz yok mu? Şş, acaba sen kimsin? Seni göre seni göremiyorum ben buradan. Evet, bura buklu yer, oraya gitmeyelim hemen. Şuradan ben köyüme gideyim ama köyümün orası buklu olmuş. Ee, inşallah buga falan takılmayız. Bana şu an koyun lazım. Bu köpek de yanımda doğup duruyor, ben korkuyorum bundan. Artık bundan bile korkmaya başladım. Şunlar ne? Burada bir sürü bir şey var ama. Siz kimsiniz? Ee, keçi. Evet. Bu tek atıyordu benim bildiğim. Bu böyle bir tane vuruyor. Boğazı soktum mu? Kan revan ortalık. Evet, haritadan gördüğünüz gibi bir sürü beyazlık doğdu ama yani koyuna hiçbiri benzemiyor. Benzemiyor değil yani, hiçbiri koyun değil zaten. <gasps> Bismillah. Ya aa, öldüm. Öldüm. Beni bunlar niye korkutuyor ya? Ya bunlar niye böyle ya? Kurt yanıma gel. Atıl kurt. Yanıma gel oğlum. Nerede kurtum?
Kurdum da gitti. Kurttan ayrı kaldım artık. Kurdumu da öldürdüler mi? Yediler kesin, onlar yediler. Kurdum da kaldı orada. Neyse. Zaten sevmemiştim ya kurdumu. Aman. Bir de kurtla mı uğraşacaktım? Oha lan. Ağır olun. Evet burada bana geliyor. Ay. Ay. Kaç lan. Lan hızlı koşamadım lan. Oo vallahi geliyor. Hızlı koş. Tamam şimdi artık rahat. Vallahi çok korkutuyorlar ya bunlar beni. Değişik de... Aa canımız azaldı. Değişik değişik yaratıklar geliyor. Ne kadar yaratık varsa gördüm. Bir tek iki tane koyun gördüm. Başka koyun görmedim ya. En ihtiyacım olan yaratık koyun, başkasını görmedim. Anam gene geldi benim kankim. Kanki ne yaptın? Ayağa kalk. Şş, ayağa kalk oğlum. Gel gel. Gel seni köyüme götüreyim de bir bağlayayım oraya. Tabii bağlayamam da. Biz... Ya şimdi ben bunu döveceğim ya. Önümde şey doğup duruyor bu. Işınlanıyor bu. Özel yete özel yeteneği mi ne var bunu anlamadım ki ben. Yanıma insanca gelsene koşarak yavrum. Sen niye öyle değişik değişik yollara sebep oluyorsun? Ya önüme tokadı vuracağım şimdi bir tanesi. Yok ya. Neyse ben bunu iki güne öldürürüm ya. İki güne kalmaz öldürürüm ben bunu zaten. Hep önüme çıkıyor. Başka yer mi bulamadın sen? Köy bana ne kadar uzakmış bu arada. Bir türlü köye varamadık gitti ya. Bu ne ayı. Ayı. Pişt, git. Pişt, git oğlum. Ayı şu an bana ihtiyaç değil. Bana koyun lazım, onu da bulamıyorum zaten. Buralar buklu. Evet. Ee, at buldum. Artık köyüme gideyim ya, değil mi? Köyümüzden çok ayrı kaldık yaban ellerde. Şuradan evet yine canımız azaldı ama. Oo, bu bizim inşaatçı Ahmet Usta işi ilerletmiş yalnız. Sen ne yaptın? Ha? Burada varken buradan niye giriyorsun lan beyinsiz? Ha? Bura bitti mi? Ne yaptın? Aa, kırıldı mı yoksa? Yok, sen devam et. Bura varken niye buraya bak o kadar masraf yaptın? Niye buradan girmiyorsun lan sen? E? Şuna bak. Buraya o kadar masraf. Allah. Ya oğlum sen döverim lan ben. Meşaleleri toplasam ki neyse, eğer belki girer ya, girmezse toplarım. Buraya o kadar masraf yaptı daha girmiyor. Sabaha çıkacağız. Buraya bir şey koymadın mı? İki tane meşale var. Ha, giriyorsun sen oradan, tamam. Sen ne istiyorsun? Ee, building taş. Taşlar da bu kaldırım taşlarını eriterek oluyor. Artık bu biz Börnük Halıcı Usta var ya, Ahmet Usta. Onun ihtiyaçlarını yapalım ya. Adama yazık olmasın.
Cam da yapmış. Pişmiş tavuk da yapmış. Tamam, buradan kömürü de koyalım. Ee, kaldırım taşlarını da koyalım. Tamam. Şimdi kaldırım taşı kazacağız boyla. Çünkü e, kaldırım taşlarını eritince taş oluyor normal. Oğlum seni döverim lan. Pişt kurt. Neredesin kurdum? Havlıyorum bak bak. Sen git etraf devriye dolaş, tamam mı? Sen o köyde gez etrafta ya, ne yapalım? Seni döv bak. Sen biraz otur, tamam mı? Uslu çocuk ol, burada otur. Yoksa bak kurt, hmm, kızıyorum ama. İlişkilerimiz kötüye gitmesin seninle. İlişki deyince yanlış anlamayın da. Kurtlarımızda hiçbir şey olmadı. Uslu uslu izle beni, tamam mı kurt? Oh ne kadar tatlı diyeceğim de şu tipe bak Allah aşkına. Minecraft'ın yaptığı kurt böyle olur. Şuna bakın. Bura büyük, bura niye kare? Gerçi sanki köylüleri çok güzel yapmışlar da. Evet, burada Minecraft eleştiriyorum şu an. Amacımdan çıktım. Hemen kesintisiz oyuna devam. Şuradayken hazır. Lan ne yapıyorsun? Hello. Sana da hello Mark. Mark Clark. Şuradan hemen. Evet. Taşlarımızı koyalım. sekiz tane taşımız olmuş. elli yedi. O elli yedi yeter sana ya. elli yedi tane. Daha ne yapacaksın? Sen kaç tane taş istiyorsun? elli iki tane taş istiyorsun. elli yedi tane topladım. Tamam, yeter sana. Şu sekizini bir al. Çakıl adamın işine yaramıyor da dursun. Hadi git koy bir şeyler yap işte. Camım, camım da var benim. Camı da koyarım ama.
It's your goal.
Ne diyorsun? Ee, kırk dört taş, on sekiz tane cam. on sekiz tane cam mı? Ben de on altı tane var. Neyse. Başka ne diyor? Ee, yüz elli dokuz odun, üç yüz altmış dört çimen. Ha, iyi ki çimeni kendi yapıyor. Yoksa ben ortalık karışırdı. üç yüz altmış iki çimen, e, yüz kırk kaldırım taşı, yüz elli dört odun, kırk dört taş, on sekiz cam. Odunlarımız var zaten. Bizim bayağı odun var. Buraya koyalım hep odunları. Zaten pek işime yaramıyor. yirmi dört tanesi dursun. yüz kırk dört diyordu. Burada kaç var? Evet. Burada yüz on dört var. yüz kırk dört, bir otuzluk falan alacağım. Şurada olması lazımdı. Odunları. Buraya koydum bayağı. Cın cın cın. Odunlarım yok. Ya biri aldı ya da yanlış hatırlıyorum. Ve görünüşe göre yok. Tavuk oldum, iyi. Odunlarım yok arkadaşlar ama tabii ki de odun toplaması çok kolay olduğu için. Dert değil ya bunlar. Yalnız şuradan hemen odun toplayalım. Yalnız ee, bir tane koyun eksik hala, söyleyeyim size. Şu beyazlıklara bakayım ya, belki bir tane koyun olur ve ben sevinirim böyle.
Ay! Lan sen lan ne vuracaksın oğlum? Pişt. Çık buradan. Ben buradan yanımdan sakince geçeceğim. Hiç şey yapma. Oo bu yok. Hiç şey yok mu? Bana vurma, döverim bak. Hiç şey yok mu? Koyun. Koyun koyun koyun. Evet, hiç görükmüyor, ne güzel. Oluyor da bu herkesi öldürdü. Lan pislik. Lan sen kimi ne öldürüp duruyorsun herkesi? Anam bu ne yapıyor? <gasps> Bu bana Turan taktiği yaptı. Ya kaçarsın öyle. Pislik, sen öyle herkes öldürüp duruyorsun lan. Ne kadar ördek varsa hepsini öldürdü bitti. Hadi ayık ol. Onu, onlar sadece ben öldürebilirim. Şöyle de gittik mi? <gasps> Öldüm. Aha ölmemiş. Ben buradan ağaç toplayacaktım değil mi? Evet. Amaçlarımdan böyle şaşıyorum ben bazen. Kafama göre. İyi, buraya kadar geldik de inşallah vardır. Balta ve var. Çok hoşuma gidiyor ya. Çok düşmesi. Yani hepsinin düşmesi, çok düşmesi değil de. Lan baltayı niye attın oğlum sen? Lan baltayı alsana geri oğlum. Aldık. Şöyle. Tek çırpıda hepsini topluyoruz ya. Bu çok iyi olmuş. Şurada bir tane büyük var. Oo bak şimdi bundan iyi düşecek. Oo yağsın yağmur. Bunları da aldık şimdi. Nereye gidiyoruz? Tabii ki de inşaatçıya. Bizim Ahmet Usta. Ahmet Usta'ya yardımdayız. Hiç koyun da göremedik. Hemen gidelim. Köyler uyuyacak. Uy uyumayın. Uyumayın. Uyumuyorsunuz değil mi? Ama çok çabuk akşam oluyor be. Ne çabuk akşam oldu. Hava veriyor bana. Ne yapacağız? İlişkiye mi gireceğiz? Aa, uykuya gidiyorlar. Ama olmaz ki. Neyse arkadaşlar, uykuya gitmişken onlar. Biz de burada keselim videoyu. Videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.